Ama tabii hanım kardeşlerimiz özellikle bu oruçları önce borcu olan oruçları tutmaları kendileri için daha faziletlidir kıymetli kardeşlerimiz. Evet, Rabbimiz inşallah bu tutacağımız 6 gün orucunu da kabul eylesin inşallah. Tabi isteyen olursa yarından sonra, yani Ramazan-ı Şerif bayramının ikinci, üçüncü günü de tutmasında bir sakınca yoktur bizim mezhebimizde, ama diğer mezheplerde de mekruh diyen olduğu için dolayısıyla en tavsiyemiz bayram bitsin, 2 gün bitsin, ondan sonra 6 gün orucumuzu tutmuş olalım. Allah-u Teala muvaffak eylesin. Büyük bir müjde var burada. Bir yıl oruç tutmuş oluyorsun ve kim bir yıl oruç tutarsa cehennem onun için daralır buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.